Herkese merhaba. Söylenti TV'ye hoş geldiniz. Altındağ'da Emirhan Yalçın'ın hayatını kaybettiği kavgaya ilişkin soruşturma kapsamında gözaltına alınan Suriyeli Yahya Abdo ve Muhammed Abdo, nöbetçi sulh ceza hakimliğince tasarlayarak öldürme suçundan tutuklandı. Suriyeli grup ile çıkan kavgada yaralanan Emirhan Yalçın, 18 tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Kavgada yaralanan Ali Yasin Güler'in tedavisi ise sürüyor. Gözaltına alınan Suriyeli iki kişi adliyeye sevk edilmesinin ardından nöbetçi sulh ceza hakimliğince tasarlayarak öldürme suçundan tutuklandı. Ne olmuştu? Dün akşam saatlerinde ilçedeki Battalgazi mahallesinde bulunan parkta meydana geldi. Parkta oturan Emirhan Yalçın ve Ali Yasin Güler ile akraba olan Suriyeli Yahya Abdo ve Muhammed Abdo bir anda tartışmaya başladı. Kavgaya dönen olayda Yahya Abdo, yanında bulunan bıçakla Emirhan Yalçın ve Ali Yasin Güler'i bıçaklayarak kaçtı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Göğsünden aldığı bıçak darbesiyle ağır yaralanan Emirhan Yalçın, olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulansla Dışkapı Yıldırım Beyazıt Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne, Ali Yasin Güler de Ankara Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yalçın, bugün yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Hastanede tedaviye alınan Güler'in ise sağlık durumunun iyi olduğu belirtildi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.